Buraya kadar zahmet edip geldiniz. Tabii kulübümüzün geçmişine baktığınız zaman burası devamlı yukarıya oynayan, dinamitleri hazır bir yer. Geçen yıl geç katıldığımız bir mücadeleye sağ olsun Sayın Belediye Başkanı Turgut Bey vasıtasıyla bu sene de bizi bu göreve layık gördü. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Beklentilere cevap verme adına iyi bir ekip oluşturduğumuza inanıyoruz. Burada tek bizi biraz dalgalandıran bu son alınan federasyon tarafından alınan yaş haddi olayı. Onu da göğüsleyebilecek potansiyelimiz var. Onunla ilgili hazırlıklarımız da tamam. Nasipse bu sabah itibariyle başlayacağımız ligde öncelikle bütün takımlara, kendi takımımıza, camiamıza uygun bir şekilde lig bitirmeyi temenni ediyorum. Şuna da inanıyorum ki bu yapılandırma bu sene sıfırdan kurulmuş bir takım hüviyetinde. İhtiyaçlara cevap verecek bir yeteneklere sahip futbolculardan kurulu. İnancımız olur ki ligin sonunda ipi göğüsleyerek buradaki Hendekspor'un bu camia olarak hırsına, azmine, beklentisine cevap verecek bir sonuç ulaştırmak. Buna da inanıyoruz. Buradaki dinamitleri biliyoruz. Potansiyelimizi biliyoruz. Kulüp bazında bir başka kulüplerin muhakkak vardır ama çoğunun sahip olmadığı değerlere sahibiz. Gerek lojman statüsünde, çalışma ortamı olarak. Bunlara cevap verme adına da elimizden geldiğinin kadar değil, elimizden geldiğinin çok fazlasını yaparak ligi bitirmek istiyoruz. Temennimiz o. Bugün itibariyle başlayacağımız bu sezonla iki etap şeklinde baktık. İlk 3 hafta bunu Hendek'te geçireceğiz. Ondan sonra iki dönüşümlü kampımız olacak. Bu kamplardan bir tanesi hazırlık maçlarına dayalı olacak. 20'si itibariyle, yani 20 Eylül itibariyle döndükten sonra da 1 Ekim itibariyle açıklanan ligimizi beklemeye başlayacağız.
Teşekkür ederim.
Tamam.